Sen bana ne cesaretle cevap veriyorsun be? He? Bu ne cüret? Sen benim kocamın merhametini, iyi niyetini fazla abarttın galiba. Ama bak o da anladı bugün senin gerçek yüzünü. Senin nasıl saygısız, nasıl terbiyesiz bir şey olduğunu o da gördü. Yakındır. Kocamın sabrını taşırman da yakındır.
O sizin kocanız.
Ne? Benim kocam ne? Cevap ver. Söyle hadi, ne benim kocam ne?
Lütfen daha fazla üstüme gelmeyin. Bugün zaten canım çok sıkıldı.
Frenler tutmuyor.
Üzerine gelirsem ne olur Nur?
Çekilin! Çekil!
Üstüne gelirsem ne olur ha?
İclal çekil!
Üzerine gelirsem ne olur Nur ha?
İclal!
Çekil, çekil, çekilin! Çekil!
O ses ne?
Bak. Bak vatan toprağına adım atar atmaz kapıda göreceğim seni, tamam mı? Öyle otel motel uğraştırma beni. Hadi bekliyoruz.
Bir ses duydun mu?
Yo. Fırat aradı. Türkiye'ye dönüyormuş. Moni de getirecek misin dedim ama... öyle geçiştirdi, laf salatası yaptı.
Hah. Bir o ukala Fırat'la Fransız kadın eksikti çünkü.
Sırf baba tarafından akraba diye sevmiyorsun çocuğu, değil mi?
Nur. Kızım.
İclal. Ne oldu? İclal ne oldu?
N- Nur.
Ne Nur? Ne oldu Nur'a?
Nur. Benim hayatımı kurtardı.
İclal. İclal.
Hayatımı kurtardı. Kız benim hayatımı kurtardı.
Ay gitti mi şimdi canım arabaya? Öf, vallahi üstümüzde bir nazar mı var ne var anlamadım ben yani. Vallahi hemen kendine bir araba al Cahit. Gerçekten benimkini vermem yani.
Ne arabası Nazan? Benim arabayı düşünecek halim mi kalmış? Gözümün önünden gitmiyor kız ya. Allah'ım sen koru ya Rabbim ya Resulallah. Sen koru ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim koru sen bizi.
Yani Allah korusun tabii de hani bir de bakarsın sorunu kökten çözümlemişsin Cahit'e. Baksana hala gelmediler, belli mi olur?
İnsaf be Nazan. El insaf.
Aman aman korkma. Bir şeyi yok baksana. Bana mısın dememiş mübarek. Bak sapasağlam işte.
İyi misin Nur? Canın acıyor mu?
Acımıyor Yiğit Bey, merak etmeyin.
Hafize, sen önden hızlı hızlı çık da doktorun tarif ettiği gibi yatağına hazırlan Nur'un. Biz de arkadan ağır ağır gelelim de ayağını zorlamasın.
Ne oldu Yiğit Bey? Yok yok. Bir kurşun döktürmek lazım buna.
Yatağı doktorun tarif ettiği gibi hazırlatın. Kötü denemeydi Yiğit Kozan.
Vallahi sen iki dakika baş başa kalabilmek için hangi bahane üreteceğimi şaşırdım.
Neredeyse küs gidiyorduk, farkındasın değil mi?
Yapma şakası bile kötü. Ben o Cahit'i var ya.
Bak, abini üzecek bir şey yapma sakın. Bozuşuruz sonra. Hem o da mahvoldu.
Karım abimin arabasının altında kalıyor. Şu hale bak.
Ya bilerek ezmedi ya sonuçta. Hem çelik gibi reflekslerim varmış. Vın diye arabanın altından kaçtım.
Şu hale bak ya. Cahit'i çiğ çiğ yemeyeyim diye espri yapmaya çalışıyorsun. Kendini de arabanın önüne attın İclal için.
O an aklıma sadece Mert geldi. Mert'ten başka bir şey düşünmedim ben.
Sen nasıl bir şeysin ya?
Nur, ben çok özür dilerim. Her şey nasıl oldu birdenbire anlamadım bile.
Cahit Bey, sizin suçunuz değil. Kazaydı işte. Hem iyiyim ben. Artık üzmeyin kendinizi.
Ay vallahi yedi bitirdi kendini. Ay vicdan azabından ne yapacağını şaşırdı.
Ay şükürler olsun. Sen benim hayatımı kurtardın Nur. İyisin değil mi? İyisin, iyisin.
Aç ağzını.
Bak sabahtan beri yapmadığını bırakmadın bana. Ama hasta çorbanı gene kardeşlerin içiriyor.
Sabahki konuyu kapatsak artık.
Aman tamam kapatalım. He ben zaten affettim seni. Başına gelenlere Allah'ın sopası demiyorum merak etme. Haberi aldığımdan beri zaten içim içimi yedi. Nasıl oldu Allah aşkına ya? Cahit Bey'i düşünemiyorum bile. İyi kahrından ölmedi.
Yazık. O da çok üzüldü.
Şaka gibi ya. Kazaya bak. İclal Hanım'la seni sarmaş dolaş etti. Artık can borcu var sana.
Tamam.
İçmeyecek misin?
Hı hı.
Peki, sen bilirsin.
Hala, sen Nur'un kolunu gördün mü?
Gördüm kuzum, geçmiş olsun dedim zaten.
Amcam yapmış biliyor musun?
Aa, o ne biçim laf öyle Mert? Kazaydı hayatım. Amcam yapmış falan demek.
Nur annemi kurtarmış. O bir kahraman artık.
Mert tamam sus. Hadi yemeğini ye.
Ya kız ne yaptı acaba yemek işini?
Elmas yediriyor dedim ya.
Yiğit, siz gösterdiniz kolunu kızın değil mi? Yani böyle iyi bir doktor gördü.
Kırık yokmuş. Merak etme. Birkaç güne toparlar.